Selamlar, ben Taha. Bugün W D C panelinde kişiselleştirilmiş bannerlara e, fotoğrafları nasıl güncellenir, yeni bannerlar nasıl eklenir ona bakacağız. Bu aslında e, H T M L kodu üzerinden yapılan bir işlem ve e, bu öğrenildiği sürece e, diğer bannerlarda e, çok kolay bir şekilde devreye alınabilir. Yani bu banner açmanın e, basit bir örneği gibi görebiliriz. Şu anda yaptığımız banner bu üçlü Koçak rehber banner'ı. Bunun A I Content kısmına basıyorum. Burası e, direkt bu H T M L aslında banner'ın H T M L'i ama biz farklı müşterilerde farklı ilgi alanlarına göre gösterilsin diye buraya ekliyoruz. Burada sıradaki yapmamız gereken, burada ben yukarıda açtım bileklik olan e, bilekliği burada buluyoruz. Bundan önce ne yaptım? Buraya gelmeden önce FastFTP'ye gelip dizin listeleden Banner Manager bir şey yapacağım için Banner Manager'a müşterinin bizden yüklememizi istediği fotoğrafların hepsini yükledim. Kolay erişimim olsun diye de yukarıda e, bu çubuğumda hepsini açtım ki buradan hemen kopyalayabileyim diye. Bunlar FastFTP'den gelen linkler. Sonrasında burayla işim bitti. Banner Manager'a geri geldim. Bilekliği yüklüyorum. Bilekliği şu anda hemen yukarıdaki bir başka bir tanesinden edit diyorum. Buradaki H T M L'i kopyalıyorum. Bu zaten hazır yapılmış olan. Bilekliğe add deyip buradan yapıştırıyorum. Sonra üzerinden düzenleme yapacağım. Şimdi ilk başta yukarıdan ilk gözümüz bu a href olanı görüyor. Neden? Linkle başlıyor. Hemen bu linki alıyoruz. Bu link bu fotoğrafa tıklandığında gideceği linkin linki. Şu anda daha müşteri bize onu göndermediği için ben buraya X koyuyorum ki sonradan bulup hemen değiştirebileyim. Sonrasında fotoğraf. Hemen burada aşağı indiğinizde bir sonraki link image search. Hemen buradan bileklikten alıyorum. Bu arkaya gidiyor böyle. Sonrasında bu image search'te bu J P E'nin olduğu yere yapıştırıyorum. Sonrasında altına yazılacak yazı ilk fotoğraf için. O da hemen burada ince işçilik, zaten yukarıda yazanın yazısını burada hemen görüyorum. Müşteri, şu anda bilekliği yapıyoruz. Bilekliğin busunu alıyorum. Yazısı, yazısını bu yazının bittiği yere hemen yapıştırıyorum. Bitti. Hazır, bu kadar. Aynı şekilde ikinciye geçiyorum hemen. Href daha linkimiz olmadığı için X link geldiği zaman direkt buraya linki de koyabilirdik. E, sonrasında tekrar image search ikinci fotoğrafımı buluyorum. Kopyaladım. Yapıştırıyorum. Sonrasında hemen altına yazılacak yazı burada Koçak'la başlıyor. Hemen müşterinin verdiğinden ikincisini buluyorum. Koçak ışıldayını böyle hemen yapıyorum. Bitti. Bir sonraki hemen son fotoğrafımız.
Hemen yazısını da yazdım mı? Yapıştırıyorum. Bitti. Altından save'e basıyorum. Kaydoldu. Hemen geri geliyorum. Burada çıktı. Basıyoruz. Müşterinin yazdıkları. Hemen bir daha kontrol ediyorum. Önce bu yeşilli, sonra böyle böyle fotoğraflar olacak. Yeşilli, bu ve bu doğrudur. Buraya gitmişti. Bazı anlar kelimelerle anlatılamaz. Zamansız bir çizgi ve her ışıkta farklı bir ihtişam. Zamansız bir çizgi, her ışıkta farklı bir ihtişam. Bu kadar. Şu anda sadece bunların linkleri eksik. Ee, üzerine basınca hiçbir yere gitmiyor. Çünkü burada aşağıda da göreceğiniz gibi X, e, benim yazdığım X buraya gelmiş oldu. Oraya link gelecek onun yerine. Link geldiği zaman da hemen e, edit'e gelip sonrasında bu X yazdığım hepsini linklerle hemen değiştirivereceğim. Aynı işlemi tamamen aynı olacak şekilde mobil için de buraya add deyip aynı şekilde uyguluyorum ve bu tamamlanmış oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.